Alo. Aptal. Aptalsın. Ballarım.
Gelmişiz birbirine.
Arkadaşlar biz Köfteci Yusuf'a geldik masaja. Neyse çocuklar bir çıkalım. Nasıl bir mikrofon tutuş? Şakacı. Oo. pH oranı 7 bile yok. Denizi yalasam daha iyi. İyi akşamlar abi. Arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü vlogumuzda şunu yapacağız. Ara tatil, yani tatillere ara Türkçe konuşmak <laughs> istiyorum. Ne? Tatilden döndüğümüzde bir diğer tatile hazırlanmak için nasıl hızla forma giriyorum yani bence. Nasıl hızla ödem atıyorum veya nasıl formumu koruyorum? En kötü şöyle söyleyeyim hadi. Nasıl kilomu stabil tutuyorum? Bunun bir örneğini çekeceğim bugün size. Ve biraz da dışarıda olacağız çünkü bugün spa'ya gidiyoruz. İşte sauna, hamam ve masaj. Şu an saat daha 9.30. Saat 11 gibi evden çıkmamız lazım. Hatta 10.30 gibi evden çıkmamız lazım. Randevum 12'de ve otel karşı tarafta, Balçova tarafında. Ödem atmada saunayı veya buhar odasını tek geçiyorum bu arada ama lazım mı değil, elzem mi değil yani hani. Bayağıdır gitmiyordum hatta saunaya, buhar odasına. Öyle hani bir sauna desteği falan almıyordum. Malum bugün salı, Perşembe günü de Alaçatı'ya gidiyorum ya da Cuma günü unuttum bilmiyorum. O yüzden biraz daha böyle hızlandırılmış bir şekilde su atmak istiyorum. PMS dönemim de tam olarak dün bitti. Beyler buraya geçebilirsiniz. PMS dönemi bittiğinde kızların kilo verme, ödem atma da altın çağı başlıyor ve bir 10 günümüz var kızlar. Sonra vücut yine afallıyor biliyorsunuz. Şu an tam bir şekilde verimli kullanmaya çalışacağım bu dönemi. Ben Alaçatı'dan döndüğümde bu geçtiğimiz hafta, hatta 4 gün önce falan 59,5 kilo döndüm. Şu an 57,1 kiloyu, muhtemelen cuma günü 55,5 gideceğim. Bunu nasıl yapıyorum işte? Kendimi çok kasmıyorum. Arada belki küçük bir dondurma yiyebiliyorum. Bu arada hani böyle çok şey değil, hani ama şekersiz besleniyorum veya işte sadece protein yiyorum gibi bir şey değil de fazlasıyla hareket ediyorum. Çok su içiyorum. Full ödem çayı içiyorum gün içinde. Bir de tabii ki de %80 sayılacak derecede de sağlıklı besleniyorum gün içinde. Ama bu şey değil işte, kalori kısıtlaması değil de zaten sıcaklardan benim ne tavuk yiyesim geliyor, ne balık yiyesim geliyor, ne et yiyesim geliyor. İşte ayıptır söylemesi dün annemle köfte yedik, dışarıdaydık ve eve gelmem biraz uzun sürecekti. Dışarıda ızgara köfte yedim mesela. Bütün gece beni benden aldı ya. Bu arada midem hassas zaten biliyorsunuz, tekrar Alaçatı vlogunu izleyenler. Orada da başıma gelmeyen kalmamıştı. Bu ara midem biraz hassas ve mesela et veya proteine çok fazla Yönelemiyorum. İşte dedim ya dün köfte yedim, bir kötü oldum falan. O yüzden benim böyle her günüm işte fırında kabak, işte enginar, zeytinyağlı enginar, favalı enginar favorim bu arada. Onu yiyorum bu ara çok. Sabahları yumurta bazen midem almıyor. Ne yiyorum sabahları anneciğim? Ne yiyorum? Bazen yemiyorum.
Yemiyorsun ama iyi değil işte. Ama kabaktan bıktım yani ben de.
Kabaktan bıktık bu arada. Kabak şuramıza geldi. Kabaktan bir bıkkınlık geldi. Bugün size çok güzel bir yaz salatası tarifi vereceğim. Fresh böyle. Eğer süt ürünlerine karşı bir alerjiniz veya bir rahatsızlığınız yoksa şayet inanılmaz güzel bir şöyle yoğurtlu, semizotlu, şeftalili, cevizli yani inanılmaz güzel bir salata tarifi vereceğim. O bizim akşam yemeğimiz olacak mesela. Haliyle bu tarz hafif akşam yemekleri yiyince de kilo düşmemek imkansız. Çok kasmıyorum yani kendimi ama tabii ki de dikkat ediyorum yani hani beslenmeme. Çünkü biliyorum ki 10 gün aralıklarla bir aktivitem olacak yaz boyunca. Bunun için de iplerimi sıkıyorum, anlatabiliyor muyum size? Yani hani böyle tamamen elden bırakmıyorum. Kontrol 2 yaz boyunca 55, 56, 57 bandında gideyim diye. Beni çok rahatsız eden bir kilo almamak için. Öyle bir kilo takıntım yok. Bakmayın hani tabii ki de diyet, spor falan sayfası diye çıktık bu yola ama hala da öyle. Benim yaşamım bu zaten. Beni az çok tanıyorsunuz artık. Hani benim olayım bu. Sağlıklı beslenmek, spor. Ama böyle hani zayıflamam lazım, hiç iyi değilim falan değil. Yani öyle olsam elimde bira görmezsiniz sürekli. Arınma günlerinde ne yapıyorum veya kilo almadan dönmek için, fazlasıyla ödem tutmamak için nasıl yolları izliyorum? Bunu gün içinde konuşuruz zaten. Bir de geçtiğimiz Alaçatı vlogunda abim, annem, bendik biliyorsunuz. Böyle daha sakin bir tatildi falan. Arkadaşlar bu tatilimiz gerçekten size gece hayatını da göstereceğim bir tatil olacak. Sizi oradan oraya götüreceğim gerçekten ve biraz daha size detaylı anlatmaya çalışacağım. İşte mesela hani burada bu yapılır, şurada bu yapılır gibisinden. Çünkü bazı yerler var ki veya bazı durumlar var ki kameraya bakarak konuşayım da sonra ağzıma sıç. Kolaysa sen bak. Kolaysa sen konuş tek başına. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şöyle şeyler var mesela. Bazı mekanlar ne kadar şık olsa dahi terliğiniz terlikle almıyor mesela. Bu tarz mesela giderseniz şayet hani mağdur durumda kalmamanız için size birkaç triğini de söylerim. Gittiğimiz yerlerde işte şurada buna dikkat edelim, burada bunu yapalım falan gibisinden.
Bu da kalmasın ya.
Efendim? Kapıda kalmayın kısınlar diyor annem. Çünkü hakikaten öyle. Bazı yerler var. Geçen <laughs> sene biz yapıyorduk mesela. Cabbar'da çalışıyordum. Bu arada cuma akşamı Cabbar'dayız. Bir sezon hayırlı olsun'a gidiyoruz Cabbar'a. Gösteririm size. Çok seviyorum orayı. Zaten çok seviyordum. Çalıştığım zaman daha da çok sevdim. İnanılmaz bir ekip var. Başından sonuna kadar müthiş bir ekip. Yani reklam veya işbirliği değil arkadaşlar. Geçen sene para kazandım. Götüreceğim sizi oraya. Mesela oraya terlikle Gitmeyin. Gittiğimiz otel bu sefer Hacı Memiş'te. Yani arka kapımız Hacı Memiş'e açılıyor direkt ve biz Hacı Memiş'ten çıkmayan insanlarız zaten. Hacı Memiş'te Alaçatı çarşının içinde. Aman neyse şimdi burada bunu anlatmayayım ben ya. O Alaçatı vlogta. Yaz makyajını soruyorsunuz arkadaşlar. Biriniz boğazımı kesecek yakında biliyorum ama bugün de çekemedim yaz makyajını. Şimdi saunaya falan filan gireceğim ya arkadaşlar. Öyle çok bir şeye girmedim. Hemen bir güneş kremimi sürdüm. Size söz veriyorum arkadaşlarım. Vallahi çekeceğim. Önümüzdeki vlogta yaz makyajını dibine kadar çekeceğim. Size söz veriyorum. Bütün malzemeleri tek tek göstereceğim. En az vlogun bir 5 dakikasını ona ayıracağım. Size söz veriyorum arkadaşlarım. Bana kızmayın ne olur. Bugün annem gömlekle oturuyor. Şu an beni bekliyor. Bugün biraz hızlı apar topar bir gün oldu. Apar topar bir vlog oluyor benim için. Bir yandan da arkası çamaşırhane değil bu arada, evin salonu. Ama ütüler işte, annem salonda ütü yapıyor. Televizyon dizi izliyoruz da. Biz daha Kübra'yı yeni izledik de Çağatay Ulusoy'un kötü. Falan neyse, burada da benim tişörtlerim falan asılı, onları ütülüyoruz. Biz son 4 seneden beri bavul hazırlamıyoruz arkadaşlar. Ve böyle şeyiz hani biliyoruz tatile gideceğimizi, şey yapıyoruz işte. Tamam yaparız ya 3 gün kala falan, 2 gün kala tamam okey bir şey yaparız falan. Bir de aynen mesela geçen gittiğimizde de son saatte yanıma ne aldım almadım belli değil. Bu sefer öyle yapmayacağım. Bu sefer çarşambadan, yarın çarşamba. Çarşambadan hazırlanacağım. Çünkü şey istiyorum böyle. O şortun altına bu terlik, bunun altına bu, bunun takısı bu, şunun busu bu. Bavul açılışını da otelde birlikte sizin karşınızda yapacağım. Çünkü Melodi kombin göster lütfen, neden göstermiyorsun diyeniniz var. Donuna kadar göster diyen var. Göstermezsem şerefsizim. O zaman bugüne beraber başlıyoruz şimdi. Başlayalım. Zaten gün içinde aklıma mikrofon alacağım zaten yanıma. Yolda giderken falan da çekeriz. Duştan çıktım, saçım ıslak. Bu arada ha bir de şuna değineceğim. Saçının hangi boya diyorsunuz? Arkadaşlar saçımda boya yok. Hatta buradan beyazlarımdan görebilirsiniz. Saçımda boya yok. Sadece şöyle bir durum var. Saçımın uçlarında, o da yoktur artık herhalde. Güneşten açılan yerler var. Saçımın uçlarında eskiden kalma bir kahverengilik var. Böyle bir çingen doresi tarzında bir şey. <laughs> Ve hiç hoşlanmam. Ben soğuk renklerin kızıyım çünkü. Böyle hiç hoşlanmam dorelerden, çiğ sarılardan falan. Ben 13 sene boyunca beyaz sarı bir saç kullandım dipten uca kadar. Instagram sayfama bakarsanız, Instagram adresimi şuraya koyuyorum, orada görürsünüz. Ben o renkten dönmek için saçımı kahveye boyamıştım. 2 sene olacak. Sarı da kahve tutmuyor, akıyor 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 falan derken ben geçen sene bildiğiniz erkek tıraşı kestirdim saçımı da. Uzuyor işte. Şu an kendi renginde uzatıyorum. Yani saçında boya var mı? Yok ablam. Saçımda boya yok. Vallahi billahi yok. Olsa her şeyi söylüyorum. Yok, dayanamıyorum artık. Oturamıyorum ben. Evet, mutfaktayız arkadaşlar. Kahvaltı yapmadım. Ve kahvaltı yapasım yok açıkçası. Mesela. Ne yiyebiliriz? Yoğurt mu? Yaz geldiği için ben yumurta falan da yiyemiyorum ya. Ama protein açısından aşırı eksik kalıyorum. Protein tozu falan da tüketmiyorum çünkü bu ara. Yani anlamadım ne yapacağız. Kıçında mı dünya?
Bir içecek tarzında bir şey yapacağım arkadaşlar. Kahvaltım bu olacak. Hani şimdi ben size şey anlatıyorum ya, dengeleme veya işte hani tatilden döndüğümde arada nasıl forma giriyorum diye. Normalde saat 1-2'ye kadar bir şey yemiyorum. Sabahları yürüyüşe çıkıyorum. Döndüğümde de bazen yumurta yiyorum veya ne yiyorum unuttum arkadaşlar. Bazen bir bar yiyorum. Yani kalori aşırı azalıyorum bu ara. Şimdi şey yapacağım. Bitkisel sütlü matcha latte yapacağım arkadaşlar. Bugün de böyle bir gün. Strawberry matcha latte mi, düz matcha latte mi? Strawberry matcha latte de uğraştırıcı anneciğim. Matchalı muzlu smoothie yapacağım. Bu arada arkadaşlar dolabımda şöyle dondurmalar var. Bir uygulamadan sipariş ediyorum. Reklam veya işbirliği <laughs> değil zaten, yani en son alacağım reklam veya işbirliği bu. Canım tatlı isteyince yiyor muyum? Yiyorum. Yani hani yiyorum yani çünkü bu ara şekere mekere falan bakmıyorum. Günlük kalori azalıyorum çünkü. Serin serin akşamları, saati de önemli değil benim için, yiyorum. Günlük aldığım kaloriye ve çıkan kaloriye bakıyorum. Yaktığım kaloriye bakıyorum. Ve günlük benim mutlaka 14.000 15.000 adımım oluyor işte. Bu ara çok direnç antrenmanı yapamıyorum. Direnç egzersizi yapamıyorum çünkü sıcak. Kışları hayatta böyle hani şeker, rafine şeker falan tüketmem ama yazın zaten 10 günde bir alkol alacağım için şu an tamamen kilo koruma odaklı gidiyorum. Verebilirsem de ne ala bu arada, neyse. Şimdi matcha latte yapmak için donmuş muzlarım var. 2 kişilik yapacağım arkadaşlar çünkü annem de var. Vurduğum bir muzu blender alıyorum. Badem sütü kullanıyorum. Şöyle ne kadar ki bu, kaç ml? 500 ml. Şöyle bir şeyler. Matcham strawberry aromalı. Strawberry. Benim çilek aroması var arkadaşlar. Çilek aroması var. Şöyle bir dolu dolu tatlı kaşığı ekliyorum içine. Enough. Bunu blenderdan çekip geliyorum. Şöyle bir karışımı blenderdan çekip geliyorum. Bekleyin. Bardaklara yani buz da ilave edeceğim bu arada içine. O yüzden hacmi artacak. Çok bile adam olana çok bile bu. Yani bu tabii ki de asla tok tutmaz arkadaşlar. Bunu tok tutma vaadiyle yapmıyorum. Ama en azından mideme bir şey girsin yani. Evet, buzum da kalmamış. Böyle içeceğiz bayağı bunu. Hadi içelim. Gerçekten çok güzel. Afiyet olsun anneciğim. Muz koyduğunuz smoothie, içine ne koyarsanız koyun sadece muzun tadını baz alıyor. Baskın olan muz oluyor. O yüzden koyduğum çilekli bir matcha'nın tadını almıyorum zaten. Sadece muzlu süt.
Çocuklar bir çıkalım. Nasıl bir mikrofon tutuş? Şakacı. Oo.
Selam.
Konuş bakayım. Mikrofonun şeyde anneciğim senin. Ayağını gösteriyor <laughs> mikrofon.
Duymazlar mı? <laughs> Merhabalar. Nasılsınız bakalım?
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda mı? Biz işte yoğun bir tempoda Melodi ile beraber.
O kadar işimizi kolaylaştırıyor ki Üçkuyular feribotu.
Çok. Ve hızlı feribotlar.
Ve de hızlı aynen. Mesela Çeşme'ye giderken de Üçkuyular feribotuyla gidiyoruz. Şimdi ona bineceğiz. Balçova'da ineceğiz. Otel Balçova'da. Wyndham Otel miydi?
Evet.
Neydi? İsveç ve köpük masajı 40 dakika. Totalde 1 saat oluyor. Bir de sauna ve buhar odası gireceğiz. Benim heyecanlandığım kısım sauna ve buhar odası çünkü ben masajdan hoşlanmam. İyi akşamlar abi.
Bize bakıyor.
Evet. Buhar odası için heyecanlıyım çünkü ben masajdan hoşlanmam arkadaşlar. Ömrümde, hayatımda 3. masajım olabilir çünkü birinin dokunmasından hoşlanmıyorum bana. Anneciğim.
Evet.
Hiç hoşlanmıyorum.
Biliyorum.
Anksiyetem tuttu mesela şimdi.
<laughs>
İstemiyorum abi ya. Neden aldın ki? Arkadaş, belim ağrıyor, sırtım ağrıyor da yani ne münasebet ayol.
Sırtım ağrıyor dedi. Boynun ağrıyor. Ne güzel.
Hoşlanmıyorum yani. Ben böyle fazla temas insanı değilimdir arkadaşlar. Çok mesafeliyiz, severiz birbirimizi biz. Çok kötü bir şey. Böyle el ele falan tutuşmayı da sevmem ben. Sıcakta da soğukta da sevmiyorum yani. O ne ayol? En çok terlik giydiğim yaz bu yaz olabilir.
<laughs> Evet.
Sürekli terlikteyim, ayaklarım yara oldu. Ama hala daha terlikten vazgeçmiyorum çünkü aklıma sığmıyor şu an çorap ve ayakkabı giyebileceğim ki ben bundan 4-5 sene önce böyle 24 yaşlarında falan 25 yaşlarındaydım.
Gene de terlik giyiyorsun.
Postalla beach'e gidiyordum ya.
Evet.
Happy hour falan böyle postalla falan katılırdım ben o zamanlar.
Uzadım nasıl terliyor?
Farklılık olsun diye. Çok farklı. En farklı sensin Melodi. Bravo bu arada. Hani beach'e şimdi öyle mi ayol? Her şey daha kolayıma nasıl gelirse nasıl rahat edersem değil mi annem?
Tabii çocuğum.
Sefam olsun bu arada. Neyse arkadaşlarım gelirse sizi beach'e de götüreceğim. Ama gelmezlerse benim beach'le işim yok. Çok yoruyor beni. Eskiden katlanabiliyordum hani happy hour beach. Ondan sonra akşam çıkmalara katlanabiliyordum ama şu an öyle bir şeyim, gücüm yok arkadaşlar. Ama şayet gelmezlerse zaten havuzlu otelde kalıyoruz. Gündüzleri annemle otelde kalacağız. Bir beach'e gitmektense değil mi anneciğim?
Evet anneciğim.
Yani en azından çünkü biliyorum ki gündüz beach'e gitmem de beni kontrolden çıkartacak.
Yürüyüşümüzü yapacağız.
Denge diyorum ya size. En azından gün içinde akşamları içelim abi yani alkolü, anladın mı? Beach'e de gidersek çünkü orada da içilecek biliyorum, belli yani bu.
Sen konuşma annem, ben konuşurum tek başıma. Geçenlerde bir şey okudum. Diyetisyen arkadaşlarım da var takip eden beni biliyorum. Fikirlerini yorumlara belirtsinler lütfen. Eğer ki alkol alacaksanız bari diyor, akşam saatlerinde alın çünkü en azından gün içinde o alkol metabolizmanızı durdurmaz. Gün içinde metabolizmanız aktif kalır. Bari gece geç saatlerde alın ki hem bir şeylerden yemekten kaçınırsınız. Hani düşünsene gündüzden başlasan alkol almaya haliyle kan şekeri düşecek. Ne olacak ondan sonra? Açlık olacak. Ne olacak? Pizzalar, hamburgerler. Hamburgerler. Ama eğer ki akşam içersen, atıyorum kafadan saat 9'da içmeye başladın. Belli yani ne kadar bir şey yükleyebilirsin ki vücuduna. Öyleymiş yani, gün içinde metabolizmanı söndürmüyormuş en azından. Yağ yakımın gün içinde devam ediyor. Biliyorsunuz alkol içtiğimiz anda vücudumuz bütün fonksiyonlarını alkolü vücudundan atmak için kullanıyor.
Duruyor değil mi?
Haliyle yağ yakımı bir müddet duruyor. Yani sen cin de içsen en temizinden olmuyor ablam, kandırma kendini. Olmuyor ama anneciğim. Yani cin de içsen, şey de içsen alkol alkoldür yani. Durduruyor yağ yakımını. O yüzden akşam saatlerinde içmeye çalışın. Ben şey yapmayı düşünüyorum. Yanımda hibiskus çayı hazırlayıp götürmeyi düşünüyorum, 2,5 litre. Bakkaldan bakkaldan buz alıp havuz başında otelde hibiskus çayı içip en azından gündüzleri arınmayı düşünüyorum. Dengeyi böyle kuruyorum yani. Geçen tatilde de şey yapmıştım. Evet, bir iki dilim pizza yedim, bir kadeh şarap içtim ama her şeye atlamadım. Mesela annemle abim kumru yedi. Ben kumru yemedim en azından. Hani böyle dengeliyorum. Dondurma değil de soğuk yoğurt yedim. Yomumu var orada. Böyle dengeliyorum. Bir şeyden mahrum kalıyor muyum? Hayır. Bir şeyler içiyor muyum? Evet, ama eski Melodi olsa 8 tane rakı içerdi. Şimdi 2 kadehte bırakıyorum, keyfimi alıyorum. Ama tabii bazı günler gelecek, sabahlara kadar içtiğim de olabilir. Bu tamamen yanımdakilere bağlı. Yani annemleyken ne kadar ne yapabilirim ki?
Denge.
Ama zaten bunu tercih ediyorum. Buradan yayasal olarak feribota doğru gidiyoruz bir tanelerim. Saatlerimiz 11'i gösteriyor. Tam zamanında geldik bu arada. Bravo bize vallahi. Bu arada feribot inanılmaz serin ve klimalı. Üst kata çıkıyoruz. İçerisi gayet klimalı. Çok da pöfür pöfür gidiyoruz efendim. Bakın içeride vapur kitaplığı falan var. Büfe var. Gel annem. Öyle gidelim. Gel şu en köşeye, ücra köşeye geçelim. Feribotta bilgilendirme veriyorlar şu an. Gemi yanaşmadan yerinizden kalkmayınız diyor çünkü düşüyorlar. Düşen var yani. Nasıl düşersin ya?
Yani
Arkadaşlar annem şimdi söyledi de hatırladım. Ben <laughs> arkadakilerin bakışlarına bak. Bir sorun mu var? Ben bu vapurla okula gidip geliyordum arkadaşlar. Balçova'daydı okulum benim. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde okudum. Sonra bıraktım işte, Hacettepe'yi kazandım.
Nasıl inanamıyorum yani. Bir de hani hazırlık okuyunca her gün gidiyorsun ya okula, bayağı lise gibiydi ya. Korkunçtu ya. Her gün bu çekilir mi ya? Çok uzak yani. Ben alışmışım yürüme mesafesi yerlere. Zor günlerdi. Bu arada okulu şundan dolayı bıraktım. İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni. Sevgilim Ankaralıydı o zamanlar. Ben de ona kavuşmak amacıyla nasıl bir hırs yaptıysam <laughs> Hacettepe'yi kazandım.
Evet.
Hırsa bak. Bakın en çok saçımın doğal kendi kuruduğu halinde seviyorum. Ben eğer ki bir yere gideceksem veya biriyle buluşacaksam saçımı böyle 2-3 saat önceden yıkarım ve kendi kendine kulak arkasında kurumasını beklerim. Ondan sonra kendi kendine böyle güzel bir şekil alıyor. Kabarıklığı da gidince tam oturuyor, seviyorum bunu. İndik, taksiye bindik. Sanıyorum bir 2,5 kilometre değil mi anneciğim? Yok. 4 kilometre. Yolumuz var. Ondan sonra varmış oluyoruz. Size çekebildiğim kadar çekeceğim spa yerlerini falan filan. Şimdi taksiden indik arkadaşlar, yürüyoruz. Otele geldik. Şu an saat 12'ye çeyrek var. Feribot bu arada bir yarım saat kadar sürüyor, sürmüyor. Şeyden, Bostanlı'dan Balçova'ya. Ne ararsanız Üçkuyular'da bu arada. Burada bir sürü AVM de var. Ama çok normalde gelip de tercih edeceğimiz bir yer mi? Değil. Mesela İstinye Park açıldı Balçova'ya. Bir kere gelmedik bu arada. Yok, ne yapacağız İstinye'de ya? İstinye İstanbul'dadır yani. Masa restoran falan da yapmışlar bu arada buradakine de. Öyle duydum. Şurada nelerde anneciğim? <laughs> Gelmiş miyiz?
Gelmişiz, bilmiyorum neredeyiz.
Arkadaşlar biz Köfteci Yusuf'a geldik masaja. Nerede ayol? Anneciğim sorsana insanlara nerede bir tanem.
Bowling yapmaya geldik.
Soralım abi sana. Ya da beyefendi.
Çıktım saunadan, bir 10 dakika kadar kaldım. Beni bırakın saunadan çıkmam. Çok seviyorum saunayı. Gerçekten o ter attıkça rahatlıyorum. Eskiden bayağı gidiyordum işte, spor salonu üyeydim biliyorsunuz Sports'a. Ama bayağıdır bir saunaya girmiyorum. Çok iyi geldi gerçekten. İstanbul'da yaşarken de ben otururken Sinpaş'ta orada alt katta sauna vardı. Düzenli olarak haftada 3 falan saunaya girerdim işten geldiğimde. İnanılmaz faydasını görüyordum arkadaşlar. Çünkü ne şişlik kalıyor ne bir şey. Ama dikkat, saunadan veya buhar odasından veya hamam tarzı bir yerden çıktıktan sonra mutlaka tuzlu bir Churchill olabilir, soda olabilir. Çünkü tansiyon düşebiliyor, hele ki yaz. Buradan bir çıkalım. Annemle bir kafe bulup belki otelin kafesinde falan birer Churchill içmemiz lazım. Arkadaşlar merak edenler olursa, İzmirliler varsa burası Balçova'da, Ege Park'ın orada. Enkor diye bir yerin, bir tesisin, kompleks bir tesisin masaj salonu ve çoğu yerde de şeyi var. Ne denir ona? Şubesi var. Alaçatı'da da var bu arada Luna. Bunun fiyatını söyleyeyim, kişi başı 1400 lira masaj. İsveç masajı var içinde. Bir de köpüklüyorlar seni sonra. Sonra seni yıkıyorlar bir bebekmişçesine. Şimdi Ege Park'a gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz çünkü. İçeride değiliz. Yan taraf Ege Park annem.
Öyle mi çocuğum?
Hı hı. Aha, bu arada güzeldi.
Dün girdik çıktık
Girip çıkmadık anneciğim.
Bir daha nereye gireceksin? Şu kapandı Ege Park.
Burası neresi? Ege Park kapanmış mı? Biz bulamadık. Migros bulduk yakınlarda. Oraya girdik. Ben somonlu wrap aldım. Sushi wrap. Annem de tavuk teriyakili sandviç aldı. Günün ilk öğünü diyebiliriz ve saat 2'ye geliyor. Bunu yiyip ondan sonra evimize döneceğiz. Evimizde devam edeceğiz çocuklar. Haydi bakalım. Şöyle yıkayıp da kuruttuğum semizotlarım var. Şimdi salatamıza geçelim. Efendim yüzüm değil, ellerim konuşsun. Let's go.
Beğendin mi salatamı? Denesene, bence değer. Şu 3 günde 3 kiloyu nasıl verdim biliyor musun? Akşamları böyle hafif yedim. Ha, bazen geceleri bir şeyler yedim. Ama salatalıktır, donmuş üzümdür falan. Ha bir de günde 10 kilometre adım. Zaten çok sıcak ya, pek yiyesim yok. Ne var? Sauna çarptı ondan bu iştahım. Allah Allah, Allah Allah. Neyse bir tanelerim, konumuz denge. Hayattan keyif al ama harekette kal. Melodilendiniz.